Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir kahvaltılık tava böreği tarifim var. Tava böreğimiz için gerekli olan malzemelerimiz şunlar: 2 adet yumurta, 1 su bardağı süt, 1 kase istediğiniz türde peynir, 1,5 bardak un, tuz, yarım paket kabartma tozu, biraz dereotu olabilir, maydanoz olabilir. Bende yoktu bunlar. Ben kurutulmuş fesleğen kullandım. Pul biberi kullandım. Evet, yapımı son derece kolay. İster kahvaltılarınıza, ister beş çayınıza, isterseniz de Ramazan'da sahur sofralarınıza yapacağınız çok kolay bir tarif. Bir o kadar da lezzetli. Evet, her zaman olduğu gibi ilk olarak yumurtalarımızı kıralım. Yumurtalarımızı sütle güzelce çırpalım. Ondan sonra sırayla diğer malzemeleri ekleyelim ve kek kıvamında bir hamur elde edelim. Evinizde ekmek kalmadığı zaman bile hemen 5 dakikada hazırlayabilirsiniz bu tarifi. Hiç mikser kullanmadan tamamen elle çırpmanız yeterli arkadaşlar. Ben 1,5 su bardağı un ayırmıştım. Ama tabii bu unun miktarı yumurtaların büyüklüğü küçüklüğüyle de ilgili. Yumurtalarım biraz large'tı benim. O yüzden 1 yemek kaşığı kadar daha un ilavesi yaptım. Evet, böreğimizin harcı tam kıvamında oldu. Şimdi yağsız bir tavaya bir miktar yağ alacağız ve böreğimizi içine dökeceğiz. Güzelce yaydıracağız. Zaten kendisi yayılacak o.
Çok da özel bir şey yapmamıza gerek kalmayacak. Kek kıvamında olduğu için tavanın şeklini alıverecek hemen ve üzerine muhakkak ağzı kapalı bir şekilde pişireceğiz arkadaşlar. Alt üst kızarana kadar pişireceğiz. Önce altı kızardığında bir kapak, bir tepsi yardımıyla ters çevireceğiz ve iki tarafında nar gibi kızarmasını sağlayacağız. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir şekilde cıvıklık kalmadı. Şimdi tam ters çevirme zamanı. Bu tarifin hazırlanışı, pişirmesi inanın 15 dakikanızı bile almaz. O kadar kolay ve pratik bir tarif diyeyim. Nar gibi de kızardı bu arada tabii. Pişip pişmediğini kontrol etmek için bir kürdan testi yaptım. Herhangi bir cıvıklık gelmediği için böreğimiz pişmiş demektir. Şimdi sıra serviste. Evet, bize afiyet olsun. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Evet sevgili mutfak dostlarım, bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.